Bozmayın. Bu süper kahraman. Kimliği gizlidir. Kim olduğunu bilen kimse yok. <laughs> bakalım Benden başka. Çünkü o benim babam. Ve bu da benim. Hedwig. <laughs> Günüm nasıl geçti bakalım? Oldukça iyi. Süper kahramanlık nesilden nesile aktarılır. Ve şimdi sıra bende. Ben yeni süper kahramanım. Çılgın hırsız ve Koko'nun yaratıcılarından. <laughs> süper kahraman bu mu? Süper bir korkak gibi sanki. Üzgünüm ama Hedwig senden süper kahraman olmaz. Güvenebileceğim birini bulmam gerek. Ha evet. O kıyafetle dikkatli olmalısın. Çünkü sadece iyi özellikleri değil, kötüleri de çıkarır. Beni eğitebilir misin? Ne zaman başlıyoruz? <laughs> Şehirde yeni bir süper kahraman var. Herkes bir şeyle de iyidir değil mi? Tutkulu olduğun bir şey vardır. Oyunlar. Vuh! İşte böylece özel gücünü bulduk. Her şey çökecek. Aa! Kimse beni durduramaz. Kendi kontrolden çıktı bu. Gücünü bul. Baba! Aa! Süper aile. Motosiklet sürebildiğini bilmiyordum büyük anne şeyi bilmiyorum. Hadi gidelim. Yolumdan çekilin ezikler. 19 Mayıs'ta sinemalarda.